Kimilerine göre acının ve umudun şehri, kimilerine göre ise Avrupa'nın Kudüs'ü. Bosna Hersek'in yemyeşil başkenti Saraybosna'dan selamlar.
Dinar Alpleri'nin eteğinde, tepelerle çevrili, doğal, nostaljik ve dramatik bir şehir burası. Miljacka Nehri kenti ikiye ayırsa da kalpleri birleştiriyor. Osmanlı'nın izleri Başçarşı bölgesinde atılan her adımda hissediliyor. Ardından Avusturya-Macaristan etkisi. Derken 20. yüzyılın acı hatırası. 44 ay süren kuşatma. Saraybosna tarihin yükünü taşıyan ama umutla yürüyen bir şehir. Boşnak, Sırp, Hırvat, Müslüman, Ortodoks, Katolik, Yahudi hepsi bir arada yaşıyor burada. Camilerle kiliseler yan yana. Ezanla çan sesi birbirine karışıyor. Farklılıkların birlikte var olabildiği nadir şehirlerden. Başka bir videoda, başka bir yerde, başka hikayelerde görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın.